Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Siren Kafa'nın numarasını buldum. Bugün sizlerle birlikte Siren Kafa'yı yazacağız şöyle. Sen Siren Kafa'sın. <laughs> Yazdık arkadaşlar. Şöyle bakalım cevap verecek mi? Gördü. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yanımda abim. Gel abi. M M T kanalından da abi.
Oha lan, siyah kafayı mı yazıyorsun?
Abi bak senin senin kafanın numarasını buldum. Şimdi yazıyorum. Bakalım ne yazacak?
Başımıza bir bela almayalım.
Yok be. Ece'ne gel. Oha. Lan. Evet. Ne oldu, ölmek mi istiyorsun?
Oha.
Gerçek misin yazacağım. Şöyle oğlum bu gerçek mi lan?
Oha.
Oğlum böyle bir şey olamaz. Bekle abi bekle.
Oha yaz oğlum.
Oğlum ne oluyor lan?
Oha.
Tabii ki rüyanda görünce. Lan abi bu rüyama girecek.
Lan oha.
Evet arkadaşlar. Şöyle. Lan. Arkadaşlar ne oluyor lan? Arkadaşlar senin iliklerini sızacağım diyor. Abi ne oluyor lan? Lan arkadaşlar evden sesler geliyor. Lan. Arkadaş. Bekle abi bekle. Nerede yaşıyorsun yazacağım bir. Nerede yaşıyorsun? Abi oha bu kim lan? Söylemem yazacak sanırım. Senin lan velet. Lan bana velet. Velet. De.
Veya adresi yazsana.
Ha?
Sen, sen ve adresi yazsana. Adresi versen yaz.
Adresi ver lan adresi. Neyse çöp. Abi, abi bizim başımız belada. Arkadaşlar dün, arkadaşlar öbür Siren Kafa videolarında zaten Siren Kafa gelmişti bizim oraya. Abi Abi.
Özür dile abi.
Abi özür dilerim. Arkadaşlar bu kim lan? Oğlum Siren kafa da oğlum. Lan bu bizim, bu benim ismimi nereden biliyor? Arkadaşlar evini biliyorum yazdı. Abi nasıl lan? Bunun bir mantığı olması lazım. Bu benim evimi nasıl biliyor? Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Oğlum ne oluyor lan?
Gece bir gözüme düştü.
Abi. Bizi böyle yapmak. Abi evimize falan gelmesin oğlum. Oğlum bak bu işler mevzulu işler. Değil mi abi?
Evet oğlum koskoca Siren kafa yazdı lan.
Kim buluyor o yaman iş işten geçti burada. Lan. Arkadaşlar şimdi ben burada soyadımı sana söyleyeceğim de oğlum. Soyadımı bile biliyor lan. Oğlum sen kimsin?
Oha lan.
Abi ölü iş. Arkadaşlar ne oluyor lan? Arkadaşlar val.
Sen ne sen neylisin yazsana.
Sen nerelisin? Sen nerelisin yazdım arkadaşlar be. Arkadaşlar.
Momo'yla kanka mısınız yaz bir de. Momo
Momo. Lan Momo ile ka kam.
kanka mısınız? Momo'yla kankalar mı arkadaşlar bir bakalım ya.
Arkadaşlar aşağıdan.
Oha sevgili çıktı lan.
Ay bekle. Yengeyi de özür dilerim. Gece Momo ile gelecek. Ay Momo ile gelecekmiş. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar ne olacak lan bu? Bu ne olacak abi? Bu bizim başımıza tak başım.
Acaba arkadaş mı olmayı denesek?
Ya oğlum bununla, bununla arkadaş mı oluyor lan? Kafayı mı yedin sen?
<laughs> Oğlum tamam da.
Bizi bizi uyarken yer mi mısın? İyi de geleceğim. Abi.
Abi ölünü öpeyim yapma.
Öpeyim. Yapma abi.
Abi tamam özür dilerim. Arkadaşlar bu videoya on sekiz like gelirse tamam abi yazmam. Arkadaşlar bu videoya on sekiz like gelirse bunun devamı gelecek. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Arkadaşlar bu arada yerden çıktı falan diyor. Lan.
Evet arkadaşlar.
Mas. Lan. Lan iki bin ya. Arkadaşlar inşallah bu video yaş kısıtlaması falan yok. Kaçıncı bina? Kaçıncı bina? Ka. Kaçıncı bina onu söyle. Kaçıncı bina?